Değerli seyirciler, Türk sporu adına umutlu ve mutluyuz. Türk sporu adına diyorum bakın. Şimdi Türkiye'de spor, bir amatör sporlar var, bir de futbol var. Futbol milyonların e, aşık olduğu, milyonların peşinde koştuğu fakat hiç beklenen sonuçları ve mutlulukları veremeyen bir dal. Amatörler ise fevkalade gidiyor. Eskiden amatörler de dökülürdük. Şu anda tamamıyla tersi oldu. Bunu da açık açık konuşmamız lazım. Amatörler fevkalade gidiyor. Her zaman belirttiğim gibi amatörler de olimpiyatlara doğru çok iyi adımlarla, madalya umutlarıyla büyük bir süratle gidiyoruz. Acaba futbol ne olacak derken ona da bir ilaç bulundu. Ama Mehmet Büyükekşi, soyadı Büyükekşi'dir. E, futbola tatlı gelecek gibime geliyor. Ben Mehmet Büyükekşi'yi şu anda tanımıyorum. Çok eski yıllardan, onun gençlik yıllarından tanırım. Değerli bir iş adamıydı, bir fabrika sahibiydi. Hep spor işleriyle uğraşırdı. Spor faaliyetleri yapardı. Spor malzemelerini dışarıdan getirtirdi. Türkiye'de ayakkabı yapımı, terlik yapımı her türlü şeyle e, yakinen ilgilenirdi. E, dolayısıyla yani spora ve futbola çok çok yakın bir adamdı. Bütün onun malzemeleri her yerde satılırdı. Daha sonra aradan yıllar geçti. Kendisini Türkiye'de önemli görevlerde bulduk. İhracatçılar Birliği Başkanlığı yaptı. Son derece başarılı oldu. Daha sonra Türk Hava Yolları'nda yönetim kurulunda görev aldı. Orada da başarılıydı. Onu da bırakalım bir de ne görelim? Gaziantepspor başında Mehmet Büyükekşi. Büyükekşi ekşiydi ama giderek büyüyordu. Ve son olarak da kendisini Futbol Federasyonu Başkanı olarak karşımızda gördük. İnanıyorum ki bugüne kadar e, birçok maceralar atlanmıştır e, futbolumuzda. Mehmet Büyükekşi bunların hepsinin e, hakkından gelecek, hepsinin çaresini bulacaktır. E, artık kendisine e, gönülden bütün bağlılığımızı belirtiyoruz, başarılar diliyoruz ama ama derken iki eski e, duayen bakalım şu andaki bu futbolumuzun durumu ve Fenerbahçe'nin durumunu nasıl yorumlayacaklar? Değerli konuğum çok ünlü futbolcu, efsane futbolcu Ogün Altıparmak. Ogün'cüm hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok uzun bir e, pehlivan böyle şeyi gibi, e, yağlı güreş anlatır gibi böyle bir elense çektim, bir tırpan yaptım bir şey ama sana iyice geldik yani. Çok iyi gördüm seni.
Sağ ol.
Sen meşhur e, Fenerbahçe'ye transfer edilen Hem de beş yüz bin liraya kırık ayakla transfer edilen bir adamsın.
Evet.
bin dokuz yüz altmış dört yılı Fenerbahçe şampiyonluğa gidiyor.
Şimdi
Ben hemen bir ufak bir bin dokuz yüz altmış altmış dört sezonu için.
altmış üç. altmış üç. altmış üç altmış dört sezonunda şampiyon olduk işte.
altmış dört, evet. Evet, evet. Ee, şampiyonluğa giderken e, Fener, Lefter bırakmış. Lefter'in ayrılması zaten bir olay. Müthiş bir forvet. Ee, şimdi yönetmenimiz Tuğba Korkusuz hemen e, görüntüye getirir sanıyorum. Hasan Basri Yıldırım'da top. Ve öyle bir forvet ki, forvette Ogün, Aydın Yelken, Nedim
Ogün, Nedim, Şenol, Birol, Aydın.
ve işte Şenol Birol gol diye hep bağırılırdı.
Evet.
Beşiktaş'tan almışlardı. Ve sağ başta da şimdi gösterecekleri fotoğrafta Lefter'i görüyoruz. Bakın işte Lefter, Nedim soldan itibaren Şenol Birol, Aydın. E, Lefter nereden geldi? Bu Lefter buraya e, Necmi Tanyolaç abimiz, Tercüman Gazetesi'nin spor müdürünün baskısıyla e, Fenerbahçe şampiyonluğa gidiyor.
Evet.
Son beş altı maça yetiştirdiler.
Evet.
Lefter'i e, Afrika'dan getirdiler. Teknik evet. direktörlük yapıyordu. Diyeceksiniz ki peki burada Ogün Altıparmak nerede? Ogün Altıparmak Varol'un altında e, bacakta küçük kemiğini kırmış. Dolayısıyla bu takımda yok ve şampiyon takıma kırık bacaklı bir adam transfer ediliyor. <laughs> Bu e, sözü şimdi sana veriyorum. Bize bu olayı anlatıver, daha sonra çok daha önemli bir olaya geleceğiz.
Şimdi Altay Karşıyaka maçında Varol golü attırdım ben ama ayağı atladı, ayağımı kırdı. Ee, eve geldim. Ayağımın kırık olduğunu öğrendim. Röntgenini çektirdim. Fakat alçı yaptırmadım. O sırada Fenerbahçe İzmir'e geldi deplasmana. yirmi altı Haziran. Ahmet Erol, Lütfi e, ondan sonra şey e, Doktor Reşat Dermanver.
Eski milli futbolcu, Fenerli yönetici. Doktor Reşat Dermanver, evet.
Tamam, geldiler. Evde yatıyorum. Hanım kapıyı çaldılar. Hanım açtı. Fenerbahçeler geldi. Seni almaya geldik dediler. Ben başladım ağlama. Ne oldu dediler. Ahmet Erol, Allah rahmet eylesin. Beni bu ayakla mı alacaksınız dedim. Ahmet Erol paniğe kapıldı. Doktor Reşat ortopedist olduğu için hemen nerede nerede dedi.
Tabii.
Ne nerede baba? Röntgen dedi. Gösterdim. Sus dedi. Üç ay sonra oynarsın dedi. Oradan telefon açtı Kadir Has'a. O sırada da Kadir Has vermişti bütün paraları, transfer paralarını. Atom forveti yapmak için.
Evet.
Ben dedi kefilim üç ay sonra oynar dedi. Ve e, Kadir Has'a garanti verdi. Kadir Has da Fenerbahçe Kulübü'nün e, yöneticilerine telefonu açtı. Dedi ki o gün oynamazsa onun parasını iyi vereceğim Fenerbahçe'ye dedi.
Kadir Has muazzam adam.
Tabii.
beş yüz bin lirayı oraya veriyor ve adeta sanki sokağa atar gibi.
Tabii. Tabii. Tamam mı? Ondan sonra ben oynamaya başladım.
Ya böyle bir adam. Rahmetli.
Üç ay sonra hakikaten oynadım. İlk maçta da gol attım. Fenerbahçe'ye öyle girdim ben. Ee, şunu söylemek istiyorum. Küçükten beri Fenerbahçeliyim.
bin dokuz yüz kırk altı senesinde Cahat Murat Ahmet, Selahattin Samim Küçük Halil, Fikret Erol, Suphi Lefler Halit.
Ne takım ne takım.
Avusturya'yı iki bir yendiler. Oradan Fenerbahçe sekiz yaşındayken.
Evet.
Tamam mı? Aileden de annem Kadıköylü olduğu için, e, dayım Kadıköylü, hepsi Fenerbahçe'den şey yapma. Dedem de Osmanlı donanmasındaydı. Yani Fenerbahçe sevgisi bize oradan geldi. Hakikaten güzel sevgiymiş ama Orhancığım. Ben bu seneye kadar Allah'a şükür çok güzel bir hayat yaşadım. Evliliğim altmış sene sürdü eşimle beraber. Bu altmış sene içinde de e, hem sporda, hem ticaret hayatımda, hem de siyasi hayatımda Fenerbahçe'den büyük destekler alarak başarılar aldım. Biraz evvel söyledin, İhracatçılar Birliği'nde benim numaram elli iki.
Mehmet Büyükekşi'nin görev yaptığı, başkanlık yaptığı.
Onlar o zaman daha gelmemişti. Ben elli iki, yetmiş birde aldım şeyi.
Tabii. Evet.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe sayesinde ticaret yaptım. Fenerbahçeliler bana her yerde destek oldu. Ve Fenerbahçe sayesinde bugünlere geldim.
Şimdi sevgili Ogün, e, Fenerbahçe'yi sevmek diye bir lafa girdin. Fenerbahçe demeyelim. Hayatta sevmek çok güzel bir şey. Sevmek mi güzel yoksa sevilmek mi diye şarkılar dahi yapıldı. Sevmek güzel bir şey.
Tabii.
Sevdiğin zaman zaten seviliyorsun.
Evet.
Önemli olan o sıcak duyguyu verebilmek, karşı tarafa doğru. Sevmek, her şeyi sevmek. Tabiatı sevmek, ülkeyi sevmek, bayrağı sevmek, gençleri sevmek, böceği sevmek, mevsimleri sevmek, her şeyi sevmek çok güzel.
Bu yaşta bile bu yaşta bile beni görenler geliyor, elimi öpüyorlar. Hep Fenerbahçe'den bahsediyorlar. Yani moral veriyorlar size.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi iki Ekim bin dokuz yüz altmış sekizde çok büyük bir olay var. iki Ekim bin dokuz yüz altmış sekizde İstanbul İnönü Stadı'nda ayakta tabii kırk iki bin seyirci var. Oranın oturması otuz iki, otuz, otuz, otuz birdir. Ayakta olunca tabii hep bedavacılar dedi. kırk iki bin seyirci var ve Fenerbahçe dünyanın en büyük takımı diyorsun sen. Manchester City ile oynuyor. Birinci maçımız sıfır sıfır berabere. İkinci maçımız İstanbul Dolmabahçe'de. İstanbul Dolmabahçe'de birinci yarıyı bir sıfır e, geride kapatıyoruz. Maçı Orhan Ayhan anlatıyor. Devre arasında soyunma odasında neler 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 oluyor. Şimdi önce o maçtan e, bir e, pasaj e, göstersin bize yönetmenimiz Tuğba Korkusuz. Ve şimdi Hasan Basri Yıldırım o üç dakikalık üç dakikalık görüntüyü
Golü. İki tane daha attım, onu saymadı hakem, hatırlıyorsun.
şu, orada her şey, her şey olacak orada.
Hop. Tabii.
Hep birlikte seyredelim.
Mithat Paşa stadında tarihi bir gün. Fenerbahçe İngiliz şampiyonu Manchester City ile oynuyor. Bilindiği gibi ilk müsabaka İngiltere'de yapılmış ve oyun sıfır sıfır sona ermişti. Açık mavi beyaz formalı İngilizler. Ve Fenerbahçe takım kaptanı Can Bartu, karşı taraftaki takım kaptanı da Oak. İkisi birbirlerine başarılar diliyorlar. Müsabaka yönetecek olanlar ise Avusturyalı. Ferdinand Marcel, Fritz Bahner ve Alexander Wills. Müsabaka başlamak üzere. Ve başladı. Ve Coleman'ın bir ortasını seyrediyoruz. Ceza sahasının birkaç metre kadar dışında top havalandı ve ileriye doğru uzattı Levent. Sol tarafa sert bir şut, gol! Ogün vurdu bunu fakat offside. Can Bartu ve Santfor Nedim orta hakem Ferdinand Marcel'e itirazda bulunuyorlar ancak offside ve atış yapılıyor. Atış yapıldı, top Can Bartu'nun ayağında. Can Bartu kaydı kaydı fakat bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar, kaleye kadar geldi ve kaleci Mulhern uzandı ve topu aldı. Degajmanını derhal elle yaptı İngiliz kalecisi ve Coleman işte işte çok kötü bir dakika bu. on birinci dakikada Coleman Ercan'ın kafasından seken topu bomboş Fenerbahçe filelerine gönderiverdi. Şükrü sağ taraftan bir açık gibi kaydı. Yaptı ortasını tam ceza sahası üzerinde. Mücadele üstüne mücadele, bir türlü Fenerbahçe beraberliği temin edemiyor. İkinci yarı başlamak üzere ve başladı. İngilizler topu derhal geriye doğru getirdiler ve bu yarı belki de Fenerbahçe'nin büyük büyük bir yarısı olacak. Bakalım ne kadar dayanacak İngiliz kalecisi. Molnar son derece heyecanlı, gayet heyecanlı bakıyor ne olacak ve işte olmak üzere oldu. Evet evet kırk altıncı dakikada Abdullah beraberliği kaydetti. Sağ taraftan yapılan ortaya Abdullah tam ceza çizgisi üzerinde yakaladı. İkinci yarı oraya ortaya girmişti ve bu arada gayet güzel bir golle durumu bir bir yaptı. Fuat çıktıktan sonra Abdullah durumu bir bir yaptı ve Fenerbahçe atakları işte gördüğünüz gibi kesilmiyor. Mütemadiyen atak üstüne atak. Nedim'den bu arada Can'a geldi. Can ileriye doğru gönderdi, kaleci Mölhörn aldı. Can'ın ileriye doğru gönderdiği topu Nunbayler'den kaleci Mölhörn aldı. Hakikaten şanssızlık, durum hala bir bir. Her an galibiyet ve zafer golü bekleniyor. Ogün altı parmakta. Ogün sağ tarafta mücadele halinde. Geçti gayet güzel. Yaptı ortasını. Yaptı ortasını ama şanssızlık o da direğin dibine. Ve Nedim'de, Nedim'in sert volesi kalecide. Hakikaten güzel bir fırsatı bu arada Fenerbahçeli Ogün'ün de bir golü ama ama offside. Evet, Ogün'ün attığı ikinci gol ve ikinci offside gol. Hakeme yine itiraz fakat yine netice yok. Oyun yine başlayacak. Müsabaka bir bir devam ediyor. on birinci dakikada Coleman'ın golüne, kırk altıncı dakikada Abdullah'ın verdiği cevapla. İşte Can'ın nefis bir friki, sol taraftan geldi top. Gol olmak üzere vurdu Ogün, gol! Şahane bir gol! Sol taraftan bir frikik, Can'dan doğru Ercan'ın önüne, Ercan'dan Ogün'e, böylece iki bir Fenerbahçe galip durumda. Atak üzerine atak tazeliyor Fenerbahçeliler. İşte yine Nedim'de. Nedim'den Ziya'ya geldi. Sert bir vole, kalecide kaldı. Fenerbahçe'den başka gol bekleniyor. Bakalım bunları kaydetmeye muvaffak olabilecek mi Sarı Lacivertler? Şu anda ikinci tura geçmiş durumdalar. Fakat bozmazlarsa nitekim bozulmadı da aradaki durum ve Fenerbahçe ikinci turda. Fenerbahçe iki, İngiliz şampiyonu Manchester City bir. Gördüğünüz gibi Fenerbahçeli futbolcular taraftarların omuzlarında ve hepsi sevinçten adeta baygınlık geçiriyor ve Türk futbol tarihine altın bir sayfa daha ilave ediliyor.
Evet sevgili Ogün, benim meslekte beşinci yılım, maç anlatmada beşinci yılım. E, sense tam zirvedesin. Şimdi
Fenerbahçe'de bir beşinci yılım benim.
öyle mi? E, çok enteresan.
Tabii altmış üçte başladım.
E, biraz önce de e, Molnar, Ignaz Molnar. Tam böyle Macar ama neler öğretti Türkiye'de futbola. Düşmeyi bile o Markoç'la birlikte o öğretmiştir bizim Türk futbolcuları.
Evet.
Düşmeyi bilmezlerdi.
Tabii Macaristan'dan geldi.
Evet, e, şimdi bu müsabakanın bir devre arası var. Devre arasında bir başkaldırı var Fenerbahçe tarafından. Lütfen o e, son derece bilinmeyen tarafı da anlatır mısın?
Şimdi
Gençler bunları hepsini dinlesinler.
soyunma odasına geldik. Can Bart bir sıfır mağlubuz.
İlk yarı, ilk yarı bir sıfır bitiyor. Evet.
Can Bartu'yu oyundan almak istedi onlar.
Ignaz Molnar.
Evet. Biz isyan ettik.
Allah Allah, işe bak.
Dıştan aldık Can Bartu'yu, getirdik.
Can çıkıyor yani, karar e, tabii.
Oynamayız dedi. Evet. Can Bartu'yu aldık tekrar. O arada benim hanım Amerika'da rüyasını görmüştü. Birinci devre bir sıfır mağlup. İkinci devre iki tane atıyoruz. Bir tanesini ben atıyorum, galip geliyoruz.
Ne, ne zaman söyledi sana bunu hanım?
Bana maça gelmeden söyledi.
Maça gelmeden telefon açıyor o.
Rüyasından tabii. Amerika'dan çıkarken.
Çıkar.
Geldim. Herkes moraller bozuk. Hanımın rüyası geldi aklıma. O sırada motivasyon.
Çok enteresan.
Biz eğitimli olduğumuz için o şeyleri biliyoruz, motivasyon olaylarını. Başka sporlarda yaptığımız için. Hanımın rüyası geldi. Çünkü hanım o rüyada beni bazı yerlerde yakaladı. Anlatabiliyor muyum? Hep onun rüyası çıktı.
Evet. Anlaşıldı.
Oyuncular da biliyor. Arkadaşlar dedim ya, benim hanım rüya gördü biliyorsunuz. Benim hanımın rüyası çıkar.
Tutar. Evet.
Bu maçı alacağız dedim. Sahaya bir çıktık. O Can Bartu, ah nur içinde yatsın. Ne futbol oynadı.
İkinci kırk beş dakika.
Tabii ikinci kırk beş dakikada oynadığı futbol tarihe geçti.
O da bir alemdir ama yani.
Aa,
İlk de de oynasana be kardeşim bunu.
işte Can Bartu ayrı çok klas bir adam.
İtalya'da yani tabii de İtalya'da teknik direktörleri gırgıra alan bir adam.
Tabii. Hamrin bile ne dedi biliyor musun?
Olağanüstü bir topçu ama
İstediği zaman şey yapıyor.
yani yapma.
Yani şunu söylemek istiyorum. Can Bartu'nun arkadaşlığı, futbolcu karakteri bambaşka bir insandı. Nur içinde yatsın. Bu Fenerbahçe sevgisi oradan geldi. Şimdi o takıma baktığın zaman hem takımda kadroda bulunan insanlar hem de eşlerimiz birbirinden arkadaştı. Sosyal hayatımız çok iyiydi.
Evet.
Birbirimize o kadar yardımlaşma yapardık ki mesela birinci maça ben yetişemedim. Amerika'da param vardı. Şu Manchester'a para gönderdim. Yaşar'la şeye, e, Fuat'a. Anlatabiliyor muyum? Biner dolar gönderdim. <laughs> O zaman büyük para. Biner dolar gönderdim.
Gayet tabii canım.
Onlar da alışveriş yaptılar. Yani şunu söylemek istiyorum. Takım içinde sosyal hayat bugün Türk futbolunun en büyük eksiklerinden bir tanesi. Buradan yeni başkana da başarılar diliyorum. İnşallah şey yapar. Amatör sporlarda nasıl başarılı olduk? Bu başarının en büyük sebebi Spor Bakanı ve hükümettir. Onların sayesinde amatör sporlar ilerledi.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar şampiyon oldukça, onlar maç kazandıkça biz zevkten dört köşe oluyoruz.
Değil mi?
Bir ömrümüz artıyor bizim.
Değil mi? Madalya bolluğu artık.
Tabii.
Madalya bolluğu. Her madalya.
İşte futbolda yok bu. Şimdi futbolda olmayışının nedeni yabancı oyunların çok olması.
Ne yazık ki.
Neden? O yabancı oyuncular, şimdi dönüyoruz dolaşıyoruz hep Fenerbahçe diyoruz ya, Fenerbahçe. Yabancılar daha çok oynuyordu. İsmail'le konuştuk, Türklere şey yap dedik. Son maçlarda altı tane Türk oyuncu oynuyordu. O Türk oyuncular sayesinde Fenerbahçe nereden nereye geldi? İkinci oldu. Bak Avrupa Şampiyonası'na şey yaptı geldi. İnşallah e, Lucescu'nun takımıyla geldi. <laughs> Lucescu da arkadaşımız.
Ya
Benim jübileme geldi eşiyle beraber.
seni çok seven adamdır.
Anlatabiliyor muyum? Ee, Ukrayna'nın durumunu da biliyoruz.
Lucescu büyük hoca.
Allah onlara da yardım etsin. Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi yeni gelen hoca bakıyor on sekiz tane yerli oyuncu var. Yerli oyuncuların hepsi iyi noktaya geldiler. Yerli oyunculardan transferleri çoğaltacaklar ve yerli oyuncular e, neden?
Evet.
Yabancılar dil bilmiyor. Dil bilmeyince oyun içinde birbirine şey yapamıyor, teşvik edemiyor.
Tabii tabii.
Biz öyle değildik. Arkadaşlar biz onun hatasını ben kapatıyordum. Onun hata, benim hatamı o kapatıyordu.
Tabii. Birbirinize moral veriyorsunuz.
O şekilde beş kupa aldık o sene.
Tabii tabii.
Neden ama? Arkadaşlık. Daha da eşlerimiz birbirinden arkadaş.
Bir de eşlerin durumu var.
Daha da bir
Ailece de bir birlikteliğiniz de var.
var.
Gayet tabii.
Ailece de var işte. Yani aile durumunu mutlak surette ben bunu Amerika'da top oynadığım zaman öğrendim. Sosyal hayat çok önemli sporda.
Evet.
Sosyal hayatla beraber ben meşhur oldum deyip de çıkıp da gece hayatlarına falan düşmek yanlış iş. Sporcu olarak mutlak surette kendisine iyi bakmak, tabii ailesi iyi bakacak, iyi beslenecek, iyi antrenman yapacak, iyi uyuyacak, dinlenecek, dinlenerek şeysini getirecek.
Aile. İyi uyuyacak. Ya.
Yani şunu söylemek istiyorum.
Ya.
O Manchester City'yi yenmemiz de Fenerbahçe tarihinde ilktir. Fakat bunu hem Fenerbahçe T V'de hem de başka şeylerde bunu maalesef söylemiyorlar. Ben biliyorum.
Niçin söylemiyorlar peki?
Söyle, araştırmamışlar.
İşte anlatmış Orhan Ayhan bu. Kaç dakika her şeyiyle beraber.
Araştırmamışlar. Or Orhancığım bak araştırmamışlar.
Manchester United'ı yendik. O tek golü de ben anlattım.
Tabii tabii. Yani şunu söylemek istiyorum.
Tarihte ilk defa alıyor. kırk yılda bir mi? kırk yıl sonra mı yenildi?
Tabii.
Ne oldu Manchester?
Tabii. Şu anda zaten son beş senede Manchester City bir numara biliyorsun.
Son beş sene öyle, doğru.
Ha, ben bir, bir numara. Yani şunu
Yani Real Madrid'in, United'ın, United'ın üstünde yani.
tabii seksen dört milyon nüfusumuz var. Bayanlarda da harekete geçtiler.
Bayanlar futbolunu başlatanlardan sen olabilirsin değil mi?
Şimdi Futbol Adamları Derneği'nde tabii ben orada üyeydim.
Çünkü ben biliyorum çünkü çalışmalarını. Evet.
Rahmetli e, Adem Yılmaz bayan takımını kuralım dediler. Beni de başkan yaptılar. Ben de onlara şunu söyledim. Başkan olurum bir şartla. Benim uçakla seyahat edeceğiz. Benim istediğim otelde kalacağız.
Evet.
Ben de otellerin pahalı olduğunu biliyorum. Ee, siyasetten öğrendim. Öğretmen evlerini <laughs> tuttum.
Öğretmen evleri.
Orası öğretmen evleri çok ucuzdu.
Hesaplı olur diye.
Çok ucuza getirdik ve bayan takımını şampiyon yaptık.
Çok güzel.
İlk defa baktığınız zaman tarihte yazıyor bu. Şimdi bakıyoruz bayan takımı kuruldu. Fenerbahçe'de kurdular, bilmem ne yaptılar. Bir gün çağırıp da ya siz ne yaptınız diye sormuyorlar. Batı'da böyle yok. Batı'da çağırıyorlar eskileri, tecrübelileri.
Ya.
Tecrübelilerden bazı dersler alıyorlar.
Vefa yok. Vefa o güncüm.
Ha.
Bak koskoca Vefa yüz yıllık takım amatör kümelerde, aşağılarda sahip çıkan olmadı.
Ya nerelerde?
Sahip çıkılmıyor.
Ne güzel söylüyorsun. Orada Vefa'nın rekor şeysi benim abimin torunu. Rana Altıparmak.
Ya.
Birincilikle bitirdi ve öyle rekor kırdı ki şimdi üniversitede de rekor kırıyor. Yani şunu söylemek istiyorum Orhancığım, kalbin temizse Allah sana yardım ediyor.
Tabii. Ve
Her yerde yardım ediyor. Allah'a inanacaksın, duanı yapacaksın.
şimdi
Macaristan'da hatırlamıyor musun Macaristan'daki milli maçı? Beyin sarsıntısı geçirdim, iki buçuk ay yattım orada.
ya
Öldü dediler burada. Yattığım zaman böyle kimse yok. Oğlum bir yaşında. Hep dua ediyordum, Allah'ım öleceksem Türkiye'de öleyim diye. Bak yaşıyorum.
Türkiye'nin en eski iki futbolcusundan birisini geçen gün kaybettik. Şenlikköylü Muammer abimiz rahmetli oldu.
Öyle mi?
Evet. Vefalı Kör Galip'le aynıdır onlar.
Biliyorum.
yüz bir yüz iki yaşında. Ee, rahmetlerle evet e, Galip abimiz, Galip Aktanır yaşıyor maşallah.
Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsınlar. İyi.
Telefonlarla konuşuyoruz.
İyi.
Şükrü e, Ersoy devamlı e, prestedir Galip abimize.
Darüşşafaka Galip abimizin pulunu bastırdı.
Ah canım.
Ve e, böylece Şenliköy'deki bu rahmeti de e, burada
Allah rahmet eylesin. O zaman bir tane daha söyleyeyim. yüz dört yaşında Ali Tanrıyar öldü.
kim yaşıyor mu?
yüz dört yaşında.
Ali Tan ama Ali Tanrıyar büyük başkan. Seni sevmeyen ölsün diyen.
Tabii. Tabii.
Geçen hafta biz ondan bahsettik.
Spor öyle bir mevzu ki bakın dünya krizde. Ama en çok para kazanılan <laughs> iş yine spor. Spor dolu.
Tabii.
Ne yapıyor millet? Sporla kendine şey yapıyor. Avutuyor. Spor olmasa, tabii spor olmasa ben T R T'ye buradan teşekkür etmek istiyorum.
Avutuyor değil, sporla bir de ondan sonra geçimini temin ediyor.
T R T'nin spor yayınlarını dinleyerek ben eşimi kaybettikten sonra vaktimi öyle geçiriyorum.
T R T Yıldız.
Tabii bir de bir de bir de bir de Fenerbahçe'de şey e, T R T'de salı günleri Muazzez Ersoy söylüyor.
T R T'nin Yıldız yepyeni muazzam bir kanalı.
Onu özellikle dinliyorum.
Müzik dinliyorsun.
Müzik dinliyorum. Onu dinliyorum, bana geçmişi hatırlatıyor. Her şeyi hatırlatıyor.
Evet. Şimdi e, sevgili Ogün, e, böyle sevgiden eskilerden bahsettik derken bizim bir de benim e, çok sevdiğim bizim ekibimiz var. E, Tuğba Özgökçe Korkusuz yönetmenimiz e, ve Aslan Yılmaz onun yardımcısı, onlara teşekkür edeceğiz. Hasan Basri Yıldırım editörüm.
Evet.
Bundan önceki editörüm Bilal Temizel. Askerliğini yaptı çocuk. E, döndükten sonra terhis olduğu gün bacağını kırdı. O da düzeliyor. En kısa zamanda dönecek. Bu arada e, Bilal'den önceki yardımcım Tahircan Yıldırım da anneannesini kaybetti. Ona da başsağlığı diliyorum.
O zaman o zaman müsaade edersen bir şey daha hatırlatmak istiyorum.
Bir söyle, ben devam edeceğim.
Sınıf arkadaşım. yedi yaşında okula başladım Ankara'da.
Evet. Evet.
Atatürk Erkek İlkokulu. Ben futbolcu oldum. Benim sevdiğim arkadaşım spor yazarı oldu. Arman Talay. Onun cenazesine gittiğim zaman bak Ankara'ya gittim spor şeysine.
Oo, Arman Talay. Kınalı Adalı bizim Arman Talay.
Hangi camide dedim, onun Ermeni olduğunu öğrendim ben. Bak biz o kadar e, insanları seven bir milletiz.
Evet. Yalnız bir şey daha söyleyeyim mi? O ailenin önemli bir bölümü Müslümandır. Onu da ben öğrendim.
Ya.
Daha yeni öğrendim bir sene önce.
Ya.
Ogüncüm, e, yani zaman dayanmıyor. Bize demeyeyim, sana zaman dayanmıyor maşallah. E tabii duayenlik böyle. Doluyuz, doluyuz, doluyuz. E, sana çok çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman senden vazgeçemeyiz. Sen benim can ciğer arkadaşımsın.
Sağ ol.
Evet değerli seyirciler, yeni Futbol Federasyonumuz Başkanı Mehmet Büyükekşi ile birlikte Türk futboluna hayırlara vesile olsun diyeceğiz. Çünkü gerçekten bu kadar büyük sevgi karşısında E, Türk futbolunun çok çok işler yapması gerekiyor. bin dokuz yüz yirmi üçte ilk Futbol Federasyonu Başkanı Yusuf Ziya Öniş'ti. Rahmetli Yusuf Ziya Öniş Galatasaray'da da başkanlık yapmıştı. yetmişinci başkan ise iki bin yirmi ikide Mehmet Büyükekşi. Rahmetler diliyorum vefat edenlere, yaşayanlara ise başarılar diliyorum. Huzurlarınızdan sevgi ve saygılarla ayrılırken Ogün Altıparmak'a da tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın değerli seyirciler.